Eve girerken okunacak dua. Allahümme inni es'elüke hayral mevleci ve hayral mahreci. Bismillahi velecne ve bismillahi haracne ve alallahi Rabbine tevekkelne. Allah'ım, senden hayırlı bir giriş ve hayırlı bir çıkış isterim. Biz Allah'ın ismiyle girer, Allah'ın ismiyle çıkarız. Her işimizde Rabbimize tevekkül ettik. Evden çıkarken okunacak dua. Bismillahi tevekkeltu alallah. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ın adıyla. Ey Allah'ım, sana iman ettim, sana dayandım. Her şey Allah'ın kuvvetiyle ve kudretiyle olur. Bu söyleyeceklerim tüm aile bireylerine, evine güler yüzle selam vererek gir. Gönül kapılarına dikkat et, gönülden konuş, gönül almaya bak. Sakın bir gönül kırma. Amin diyen bütün kıymetli dostların mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yuvası olsun inşallah.